Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için hem lezzetli hem kolay hem de yapımı son derecede pratik muhteşem bir pırasalı börek tarifi paylaştım. Eminim tadan herkes çok beğenecek ve daima yapacağınız garantili bir tarif olacaktır. Bu kadar iddialıyım. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için toplamda bir kilogram pırasa kullandım. Pırasaları aynen bu şekilde ince ince doğruyorum. Pırasaları ince ince doğramak çok önemlidir. Vazgeçemeyeceğiniz lezzette muhteşem bir, muhteşem ötesi hatta diyebilirim bir börek yapacaksınız. Bu arada izlemiş olduğunuz bu videoya beğeni attığınız için herkese teker teker teşekkür etmek istiyorum. Çünkü beğeniler bizim için çok çok önemlidir. Toplamda bir kilogram pırasayı görmüş olduğunuz gibi hızlı hızlı doğradım ve incecik doğradım. Şimdi hemen yufkaları süreceğim. Sosu hazırlamaya başlıyorum. Yufkaları sürmek için toplam yarım bardak su ve yarım bardak ayçiçek yağı kullanacağım. Ve şimdi hemen pırasaları kavurmaya başlıyorum. Bir tencereye toplamda yarım su bardağı ayçiçek yağını aldıktan sonra üzerine bir tane küçük küçük doğramış olduğum soğan ilavesi yaptım. Soğanı yüksek ateşte birazcık kavurduktan sonra hemen ince ince doğramış olduğum pırasaları ilave edeceğim. Tencerenin hiç ağzını kapatmadan ve yine yüksek ateşte pırasaları kavurmaya devam edeceğim. Lütfen yüksek ateşte olsun ve biraz sonra salça ilavesi yapacağım. Toplamda sekiz dakika boyunca kavurmanız yeterli olacaktır. Sadece suyunun çekilmesini bekleyeceğim. Suyu çekildikten sonra da salçasını ilave edeceğim. Toplamda sekiz dakika kadar kavruldu. Görmüş olduğunuz gibi suyunu tamamen çekmiş. Şimdi hemen biber salçası ilave ediyorum. Toplamda bir yemek kaşığı biber salçası ilave ettim. Lütfen biber salçası kullanalım. Eğer biber salçası yoksa evinizde bol miktarda kırmızı toz biber kullanabilirsiniz. Kesinlikle domates salçası kullanmayınız. Bir tatlı kaşığı tuz ve bol miktarda baharat ilavesi yapıyorum. Salçasını ilave ettikten sonra yine yüksek ateşte devam ediyorum. Sadece bir iki dakika daha kavuracağım. Ardından hemen ocağın altını kapatacağım.
Hazırlamış olduğum pırasalı iç harcını hemen başka bir tepsiye alıyorum. Burası çok çok önemlidir. Başka bir tepside soğumasını bekleyeceğim. Ardından da böreğin yapımına hemen başlayacağım. Kesinlikle tavada kalmasın. Eğer tavada kalırsa bu iç harcı mutlaka sulanacaktır. O yüzden mutlaka başka bir tepsiye alalım. Bu nefis iç harcıyla muhteşem bir börek yapacaksınız. Bu tarifimi zaten daha önceden yayınlamıştım ve milyonlarca izleyicim tarafından denenmişti. Şöyle hemen yakından da göstermek istiyorum. Bakın gerçekten de şahane oldu. Dillere destan olacak nefis bir börek yapacaksınız. Tarifim için toplamda dört tane yufka kullanacağım ama iki tane yufkayı kavurmalı yapacağım. Ben bu kavurmayı daha önceden kendim hazırlayıp derin dondurucuya kaldırmıştım. Tabii ki de böyle bir kavurma yerine normal iki yüz gram veya yüz elli gram bir kıymayı kendi yağında kavurup biraz sonra göstereceğim şekilde siz de yufkalara ilave edebilirsiniz. İnşallah ilerleyen zamanlarda bu kavurmanın da tarifini detaylı bir şekilde yayınlayacağım. Yine isteyen izleyicilerim yorumlar kısmına yazarsa da çok mutlu olurum. Evet, yufkaları hazırladım. Toplamda dört tane yufka kullanacağım. Üzerine sürmek için de iki tane yumurta sarısı var. Hatta bir tane de yeter ama ben yine fazladan iki tane aldım yanıma. Yufkayı hemen masanın üstüne serdim. Daha önceden hazırlamış olduğum su ve yağ karışımını öncelikle güzelce karıştırdım. Ardından bütün yufkayı eşit bir şekilde her tarafına gelecek şekilde bir fırça yardımıyla sürüyorum. Hazırlamış olduğum iç harcını da toplam dörde bölmüştüm. Şimdi hemen bir kaşık yardımıyla yufkaların üstüne koyduktan sonra ellerimle her tarafına gelecek şekilde dağıtacağım. Pırasaları ellerimle yufkaya güzelce dağıttıktan sonra hemen kavurma ilavesi yapıyorum. Dediğim gibi sadece iki tane yufkayı kavurmalı yapacağım. Eğer dediğim gibi isterseniz kıymalı da yapabilirsiniz. Kıymayı kendi yağında kavurup hemen siz de bu şekilde yufkanın üstüne serpiştirebilirsiniz. Yufkanın kenarlarını katladım ve katladıktan sonra da yine hazırlamış olduğum sostan sürdüm. Uçlarını da katlayıp yine sos sürdüm.
Ve sarıyorum. Sararken de lütfen çok sıkı sarmayalım. Çok da gevşek olmasın. Ve görmüş olduğunuz gibi hemen uçlarını da birleştirdim. Artık tepsiye alıyorum ve hemen pişmesi için fırına vereceğim. İşte yapımı bu kadar kolay ve pratik. Biraz sonra sunumda da göreceksiniz zaten. İnanın fırından çıktığı zaman yemelere doyamayacaksınız. Mükemmel bir börek olacak. Zaten denenmiş ve büyük beğeni almış bir tarifimdir. Sizler de gönül rahatlığıyla bu tarifimi yapabilirsiniz. Çıtır olması için yumurta sarısını sürdükten sonra önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırına hemen bu tepsiyi vereceğim. iki yüz derecelik fırın ayarında ortalama otuz beş dakikanın içerisinde pişecektir. Bu piştikten sonra hemen ardından diğer tepsiyi vereceğim. E, lütfen peş peşe pişirelim ve bir tepside iki tane yufka olsun. Böylelikle hem çıtır çıtır olacak hem de daha da lezzetli olacaktır. Her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısını sürdüm ve şimdi hemen bu tepsiyi doğruca fırına veriyorum pişmesi için. Pişme esnasında birbirine yapışmaması için görmüş olduğunuz gibi aralarına boşluk bıraktım. Burası da çok önemlidir çünkü kabaracak, biraz sonra göreceksiniz. Ve çıtır olması için de birbirine değmemesi gerekiyor. İlk tepsiyi hemen fırına verdim. Şimdi geriye sadece iki tane yufka kaldı. Bu yufkayı da sade yapacağım. Yani sadece pırasalı yapacağım. Gerçekten de kıymasız, kavurmasız bile mükemmel oluyor. Deneyenler zaten ne demek istediğimi anlayacaklar. Bu arada eğer aramızda vegan izleyicilerim varsa kıyma kavurma yerine yeşil mercimek de kullanabilir. Haşlanmış yeşil mercimekli de mükemmel oluyor. Gerçekten de sıklıkla yapmış olduğum bir tariftir. Dediğim gibi eğer aramızda vegan izleyicilerimiz varsa haşlanmış yeşil mercimeği işte bu esnada pırasaların üstüne serpiştirip hemen kenarlarını katlayabilir. Yeşil mercimekle de mükemmel oluyor.
Görmüş olduğunuz gibi sadece dakikalar içerisinde, hatta saniyeler içerisinde diyebilirim sizlere. İki tane de yufkayı hazırladım ve birbirine değmeyecek şekilde tepsiye dizdim. İlk tepsiyi fırından çıkarttıktan sonra hemen arkasından bu tepsiyi vereceğim. Ortalama yine iki yüz derecelik fırın ayarında otuz beş veya kırk dakikanın içerisinde pişecektir. En önemli püf noktalarından bir tanesi tabii ki de tepsiler fırında kalabildiği yere kadar kalsın. Yani böreklerin nar gibi kızarmış olması gerekiyor. Ne kadar iyi kızarırsa börekler o kadar çıtır çıtır olacaktır. O yüzden hemen fırından çıkartmayın. Çok güzel bir şekilde kızarmasına önem verin. Ve ilk tepsiyi fırından çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Bu arada hemen ardından da ikinci tepsiyi verdim pişmesi için. Dediğim gibi ne kadar çok iyi kızarırsa o kadar iyi olacaktır. Fırından çıkarttığınız anda hemen servisini yapabilirsiniz. O kadar lezzetli oluyor ki inanın yemelere doyamayacaksınız. Bu kavurmalı olan börekti. Şöyle hemen kesip servisini yapacağım. Gerçekten de inanılmaz derecede kolay, pratik ve de lezzetli bir tarif. Ve sade pırasalı böreği de fırından çıkarttım. Şöyle sesini de duyuyorsunuz, çıtır çıtır ve inanılmaz derecede lezzetli. İçi ise yumuşacık, pırasalar da tam pişmiş oluyor. Gerçekten de nefis bir börek tarifi. Dışı çıtır çıtır, içi ise yumuşacık. Pırasalar inanılmaz derecede lezzetli. Hiç pırasa sevmeyen izleyicilerim bile bayılacak bu tarife. Dediğim gibi daima yapacağınız garantili bir börek tarifi olacaktır. Hiç düşünmeden gönül rahatlığıyla bu tarifimi yapabilirsiniz. Hem çok kolay, hem çok pratik, hem de çok lezzetli bir börek tarifidir. Şu anda inanın yemelere doyamıyorum. İç harcı mükemmel, pırasalar mükemmel olmuş ve yufkayla uyumu harika. Dışı çıtır çıtır, içi ise yumuşacık olmuş. Ben de böylesine pratik, kolay ve lezzetli bir tarifi sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Bu arada izlemiş olduğunuz bu videoya da beğeni attığınız için herkese yeniden teker teker teşekkür ederek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.